Kim lan o kahve? Hanginiz lan o kahve içen? Ha? Kimin üstüne kahve döküldü lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kaldıran Satfın ve bugün sizlerle beraber Fernbus Simulator'dayız ve Halle'deyiz. Bu sefer hava şartlarını da değiştirdim. Yağmur yağıyordu bir önceki bölümde. Onu da izlemediyseniz buraya gidip izleyin kesinlikle. Harika bir bölümdü. <laughs> Tamam. Tamam, çok abartmıyorum. Güzel bir bölümdü. Yağmuru efektini çok çok sevdim oyunda. Ne oluyor lan? Direksiyonda ha, çok döndürmüşüm. Ben de diyorum neyi var bunun. Hop. İleri vitesi alayım. Ha, kapıyı da kapattım. Kapattım, kapattım hacı. Rahat ol. Kapatmadım mı lan hala? Kapansana. Evet, kapanıyor. Tamam. Çıkalım şuradan. Halle'den Erfurt'a yol alacağız bu sefer de. Böyle kısaca bir yolumuz olacak. Kısa, öz, tatlı, minik. Sisli havayı seçtim. Hava şartlarından da. O yüzden bakalım. Sisliği beğeneceğiz. Yağmurun beğeneceğiz. Bu arada kışı seçecektim. Karlı hava falan. Karlı hava şu an açık değilmiş. Belli puana geçtikten sonra, belki belli bir seviyeye yettikten sonra açılıyor olabilir. Ben öyle olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden o da ilerleyen bölümlerde gelecek yani. Şöyle ben döneyim abicim. Kimse yokken oh mis gibi mis gibi. Halle halle mesame. Doğru mu gidiyorum acaba? Bir dakika lan. Haritaların GPS niye çalışmıyor şu an? GPS'cim sen niye çalışmıyorsun? Ben buradan geçeyim. Buradan geçiyormuşum gibi yapayım pampa. Gidelim. O bağlantıyı deneyeceğim galiba. Başka şansım yok çünkü. Kabul etmiyor. Başka türlü yolcular alamıyorum. Böyle bir sıkıntısı var yani. <clears throat> Hop şöyle bir ileri gideceğim. Aa, bu sefer de böyle gösteriyorsun ha. Bir bakayım. Hala o yukarıdaki çizdin ama sen şimdi. İyi, gireyim bakayım. Gireyim. Girelim. Deneyelim şansımızı. Olursa şansımızı olur. Olmazsa artık olmayacak. Oradan dönmek zorunda bırakacağım kendimi. O da bizim için zaman kaybı olacak tabii ki de. Ben buradan çıksam olmaz mı abi? Ben de buradan çıkabilirim falan zannediyordum ya. Gelin bakalım. Kurtardık, kurtardık. Arkayı kurtarmadık. Tamam. Biraz erken girdik. Selamünaleyküm millet. Şöyle bir otobüsümü kapatayım. Kapıları açalım. Günaydın, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepinizi alabiliyor olacağım.
Evet, süper. Express çektim. Hadi bakalım ablacım, hoş geldin. Çok iyisin bugün her zamanki gibi abim. Suratın maşallah nur akıyor, nur. Oo gencecik çıtır, sen model falan mısın? Abicim bu gömlekler sene kaçtan beri acaba? Abla saçlar şekil, önümden çekil. Abi üşümüyor mu? Hava çok soğuk la dışarıda. Sisli hava bekliyor, haberiniz olsun. Lan geçip duruyorum. Takım elbise ha, bak sen iş görüşmesine gidiyorsun. Sen sevgilini görmeye gidiyorsun, anlaşıldı. Sen niye kime küstün? Hayata niye küstün? Tam da gideceğimiz yer ha Erfurt, biliyor musun? Bak sen aileni görmeye git. Sana iyi gelecek kesin. Hadi bakayım. Sana bir tane bilet ayarlayayım. Hadi. Hadi böyle aileyle küslük olmaz. Ablacığım sen yeni mi Bodrum'dan geliyorsun? Bu ne hal böyle? Az bir krem sürer yüzüne insan. Simsiyah olmuşsun. Normalde beyazdı o abla. Ben tanıyorum o ablayı. Ne uçaklar nerede geçip? Ulan saçımı görüyorum. Oha saçımı görüyorum. <laughs> Yalnız uçakların sesi var, kendileri yok. Yazık. Olmadı bu iş böyle. Yolcularımı alabildim. Çok şükür. Hazır mıyız efendim? Erfurt'a gidiyoruz. Erfurt yolcusu kalmasın. Erfurt Grapefruit. Çok iğrenç espriler bunlar. Haklısınız. Johohohoho olmaz çünkü vitesteyim. Şimdi olur tabii ki de. Çünkü boştayım. Hadi gidelim. Mis gibi akalım şimdi yollarda. Sisli havamızı görelim. Şöyle geniş geniş de döneyim. Wi-Fi açarız abi. Ayıpsın. Bir dakika şöyle. Dur şöyle bir şey yapalım. Şimdi hemencik her şeyi açayım ben. Işıklarımız, kitap okumak isterseniz diye VC hepsini açıyorum. Şuradan klimayı da açayım. Hava soğuk. Şöyle 22 derece, 21,5 oldu, olsun. Arada kaldı. Ne size ne bana. Şöyle bir dönelim. Eski kasa araba gibi seslere bak. Bu o otobüsten çıkan ses değil ama. Şimdi şuradan sağ alacağız. Aa, içeri girdi lan kendi kendine. Bu şeyler basın, kulak vitesleri basınca. Enteresan. Gidelim.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus.
Halo. Halle'den çıktık, Erfurt'a gidiyoruz.
Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Reiseziel ansteuern.
Her defasında ben bunu niye basıyorum onu da bilmiyorum. Bile bile kaşınıyorum yani.
Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise.
Uzun uzun anlatıyor. Belki de bir gün telif yiyeceğim şu sesten dolayı.
Auch bei uns im Bus gilt die gesetzliche Anschnallpflicht.
Farkında değilim yani. Şşş, yalnız ben içerideyim abicim.
Bitte schnallt euch deshalb während der gesamten Fahrt an.
Az bir dikkatli gelin ya.
In den Sitztaschen vor euch findet ihr unsere Bordkarte mit weiteren Sicherheitshinweisen und Infos zu unserem Snack- und Getränkeangebot.
Ayıp ayıp lan, yolcu taşıyorum ben, hayvan herif. Yol benim, senin değil ki. Nereye giriyorsun sen öyle? İnatçı ya, girdi gitti.
Eine Toilette befindet sich im hinteren Einstiegsbereich.
Pislik. Tuvaleti ama tıkamayın ona göre ha.
Wer kostenlos surfen will, wählt sich einfach in unser WLAN-Netz ein.
O yüzden zaten az yemek veriyoruz. Yoksa tuvalet dayanması.
Unser Reisetipp fürs Internet: Schaut doch mal auf unserer Facebook-Page vorbei.
Kekmek birer tane. Ona göre.
Unser Team freut sich riesig über eure Likes und Nachrichten.
Yanımızdaki yardımcımızın adı ne olsun acaba?
Sollte euer Akku zur Neige gehen, kein Problem. Viele unserer Sitze sind mit Steckdosen ausgestattet und entsprechend gekennzeichnet.
Kein problem tabi. Problem gibi ama düzeltiriz gibi. Und ich
So könnt ihr euer Smartphone die gesamte Fahrt über nutzen.
Biliyorum bazen speeding olur böyle.
Wenn ihr eure nächste Fahrt auch gleich mobil buchen wollt, holt euch einfach unsere App und profitiert von exklusiven Online-Angeboten.
Bazen speed iyidir. Hay. Oo, exclusive online.
Auf flixbus.de stehen täglich brandaktuell alle Infos und Städteverbindungen für euch bereit.
Bak Facebook'a da ziyaret edin ha. Twitter'dan da takip edin. Beni yalnız, bunlar değil.
Natürlich wollen wir unseren Service ständig weiter verbessern.
Burada 100 kilometreymiş. Basalım.
Für Feedback zu eurer Fahrt nutzt bitte den Fragebogen, den wir euch per E-Mail zuschicken.
Oh mis. Hiç sisli hava görmüyorum şu an ben yalnız. Bu nasıl bir sis? Gayet mis gibi hava var dışarıda.
Wir danken für eure Aufmerksamkeit und wünschen eine entspannte Fahrt und viel Spaß an Bord bei Flixbus.
Bir Dunkin tabi. Dankeschön. Ben dinlediğin için teşekkür ediyorum diyor. Yavaşla yavaşla kırmızı. Hatta bunun arkası.
Hello and welcome to Flixbus.
O şöyle bizim anlayacağımız dilden konuşsana.
We're glad to have you on board and that we can get you to your favorite destination today.
O yerlere bak, leş gibi yerler.
Before we set off, we would like to share some information about the journey.
Dankeschön. Tabi tabi dinliyoruz abicim.
The wearing of seatbelts is compulsory on board the bus.
Kemerleri bağlayın ona göre.
Therefore, please keep your seatbelt fastened throughout the entire journey.
Fasten yolculuğumuz boyunca.
In the seat pocket in front of you, you will find our information card containing further safety instructions and details of our snacks and beverages.
Evet, sağ tarafta şeyin ceplikte tüm otobüs ve yolla alakalı öğrenmek istediğiniz her türlü bilgiyi öğreneceksiniz diyor.
There's a restroom located in the rear boarding area. If you would like to browse the internet free of charge, simply log on to our onboard Wi-Fi network.
İnternete girmek istiyorsanız bizim internetimize bağlanabilirsiniz.
If your battery runs out, no problem. Many of our seats are equipped with power outlets, which are marked accordingly.
Şarjınız biterse eğer diyor, şarj takabileceğiniz elektrik prizleri de olacaktır.
If you would like to book your next journey while you're on the road, simply download our app onto your smartphone so you can take advantage of our many exclusive online discounts.
Merak etmeyin diyor. O güzel, bayağı hoşmuş. Evet, bizi sosyal hesaplardan takip edin ki küçük küçük ipuçları ve ekskluzif indirimler vesaire fırsatları ilk siz öğren diyorlar.
For more information, simply visit flixbus.com or get in touch with us on Facebook. Of course, we're always striving to improve our service.
Her zaman söylenen gibi.
Please use the questionnaire we send you by email to give us feedback about your journey.
Evet. Evet. Bize geri dönüşümlerini sağlayın çünkü biz gelişmek istiyoruz diyorlar.
You can also use it to share your suggestions, ideas, and requests. We are always ready to assist.
Gönderin. Flixbus kullananlar.
And now, we can finally set off. Thank you for listening. We hope you have a relaxing journey and enjoy traveling with Flixbus.
Ben teşekkür ediyorum abicim. Eyvallah. Ağzına sağlık. Yeter artık. Kapa çeneni. Evet, çok hızlı gidiyorum. Speeding cezası almak istemiyorum. Biraz temiz kullanayım bu sefer de. Daire dorot dorot bir tane radyo açacaklar şurada ya. Çok mu şey istiyoruz abi biz? Yokuş aşağı gidiyorum. Bassam basarım yani. O derece. O böyle ufaktan da zıplıyoruz böyle. Diye. 70 şurası oluyor zaten. Şeyde kadranlarda 70 bakın. 80 ile 60 arasında kalıyor. Oh, rüzgar gülleri. Bunlar kadar güzel bir şey yok. Gerçekten de. Keşke Türkiye'de bunlardan binlerce tane olsa. Ama böyle gereksiz gereksiz şeyleri getirip koymasalar. Radyoaktif şeyleri. Ben bu böyle düşünüyorum tabii ki de. Herkesin görüşü kendine ama ablacığım ya dalıyorum arada bir şey anlatırken.
Tabi tabi abim tabi. Bak yavaşladım senin için. İlla ki 70'te git diyorlar ya. Hadi 70'teyiz. Selamünaleyküm. Işığımı açmamışım hala. Ben de diyorum ne eksik? Şöyle ışıklarımızı açalım ya. Ay iyi gidelim. HES mes hepsi yalan yani. Doğaya zarar verecek hiçbir şey bana göre ülkeye sokulmaması gerekiyor. Dünyaya sokulmaması gerekiyor da işte. Kullanıyorlar. Geleceğimizi hiç düşünmüyoruz. Gelecek çok çok önemli. Hep yurt dışında diyorum. Bak farklı planetlere kaçmanın derdinde olacaklarına birazcık dünyaya baksalar. Dünya da süper bir yerde işte. Yok abi. Harcıyorlar. Gerçi çok kalabalık olduk ya. Çinler sağ olsun. Hintler sağ olsun. <laughs> Kapasite arttı. 100'müş burası. Basayım ben. Oh mis. 56 kilometre yolumuz kaldı. Çok bir şey değil. Doğanın içinden böyle. Oh. Şu yolları özlemişim be. Burası ne ara 70'e indi? Yok ne ara 70 indi burası ya. Hep sürekli orada mı olacak benim gözüm? Öyle de olmuyor ki. Birazcık otobüs sesini istiyorum bir de. Keşke birazcık daha böyle bir sesi olsaymış. Böyle yavaş gideyim. Biraz da ben susayım artık. Siz de bir şey bir dinleyin, bir atmosfere girin falan. Hala eksiği var ama doğa fena değil. En azından orta seviye. Daha kötü olabilirdi. Ama daha iyi olmasını da istiyoruz tabii. Ben geçeyim abi. Allah! Biliyordum böyle bir şey olacağını. <laughs> Bu kahve nedir, bu kahve içen adamların derdi? Dur lan. Dur. Kim lan o kahve içen kim? Kim o kahve içen kim? Hanginiz lan? Hayır, navigasyon mu kırıldı diyor. Bak bak. Kim lan o kahve? Hanginiz lan o kahve içen? Ha? Kimin üstüne kahve döküldü lan? Ha? Nereye bakıp elleriniz ne var? Tırnaklarınızda bir sıkıntı mı var? Kardeşim sen misin o? Kimin üstü kirli lan? Ha? Bak herkes de önüne bak. Önüne bak oğlum, önüne bak. Bak girişirim, akıllı olun.
Biz ucuz yol taşıyan otobüs seferiyiz. Anladın mı? Akıllı olun. Biz her şeyi yapabiliriz. Bize öyle bir izin var. Gidin pahalı seferlerde şımartın kendinizi. Allah Allah. Çıktım gir. Lan kardeşim yavaş gel ya. Görmüyor musun şurada çıkmaya çalışıyoruz. Light accident. Tabi ne demezsin. Her türlü light. Araba girmiş güm diye light diyor hala da. Bu puan olayına birazcık daha dikkat etmek lazım tabi. Ben şu an böyle kafam attı diye durdum ama puandan olduk tabii ki de. Olmamamız gerekiyor aslında. XP'ler önemli. Yeni şeyler açmak için XP'ler önemli. İleri dönük çünkü otobüsler falan getirdiğinde de diyecekler ki 15. seviyede alabileceksin. 20. seviyede alabileceksin, açabileceksin otobüs diyecek. O yüzden bunlar çok çok önemli. 100 kilometre ile gidiyorum tam da. Geldi gelecek herhalde bizim yerde. 18 kilometre kaldı diyor ama hiç şey yapma, değişmedi çünkü 18'de öyle kaldı. Erfurt bayağı bildiğin şey yeşillik alan gibi bir yer galiba. Yine çarptım ya. Şuradan gireyim artık, bu kadar sapıttım. Şimdi heavy mi oldu o? Aa, bak sen şunu. Daha düzgün kullanmam lazım artık. Şu anda bayağı küfür basanlar vardır. Simülasyon oynuyorsun falan. Bayağı geç tepki veriyor bu arada gördüğünüz gibi. Offroad'u daha yeni gösterdi. O yüzden çok da şaşırmamak gerekiyor. Benzin olayını da deneyeceğim bu arada. Şu yolcular bıraktıktan sonra da olabilir veya önce de olabilir. Benzin göstergesi nerede bu arada? 38 kilometre. Ha, o bizim normal kilometre hız göstergemiz vesaire. Nerede benzin göstergesi falan? Ha, şunun altında olması gerekiyor. Ha, fullmüş benzin. Benzin full ama alma olayı yok mudur acaba ya? Şöyle geçsem. Çıksam şuradan.
Buradan düz gidecekmişiz. Yetiştim. Süper. Buradan sol yapacakmışım gibi hissediyorum. Hop, sağ yapacakmışız. Çok fazla ceza aldım. Birazcık daha düzgün kullanmaya başlayayım artık. Tık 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 diye. Şşt. Kemer bağlı değil, işareti değil değil mi? Yok, o değilmiş. Tamam. Şuradaki görüntü fena değil. Bakın arkadan arabayı falan görebiliyorum. Şöyle abimizi korkutabiliriz yaklaşarak falan. Ne oldu, korktun mu paşam? Diyebiliriz. Bunları da hadi be yürüyün kardeşim diyelim ya. Hadi. İşte böyle oldukça insan hiç kırmızıda durası gelmiyor. Tüm hevesi kurutuyorlar çünkü. Tamam, gerçek hayatta da bu var ama oyun yani, gerçek hayattaki gibi sabırlı olmamızı beklemeyin. Bir kere siz sabırlı değilsiniz. İzleyiciler, evet siz. Siz de hoşunuza gitmiyor böyle beklemek. İzlerken sıkılıyor insan. Ay, şuradan girelim bakalım. Mouse niye sağa sola baktığımda gözüküyor? Bakın. Ortadayken hiçbir şekilde gözükmüyor. Çok enteresan değil mi? Enteresan şeyler var bu oyunda. Ah, kırmızı ışık. Çıkasım geliyor şu anda böyle offroad'a. Işıkları da açtık. Artık geç de oldu. Açalım da yani. Bir sorun yok. 8 kilometremiz kalmış. Mis mis. Yollar sonradan gözüküyor. Yol bozukluklar. Bu kötü olmuş ve o bozukluğu hissettirmemişler bize. Hiçbir şekilde tekerlerde o zıplama, o fiziğini hissedemiyorum kötü yolun. Bana hissettirmeler gerekiyor bu tarz olaylar. Madem ekliyorsun böyle yolları, hissettir. Girsem mi acaba ya? Neyse. Sarı oldu zaten. Bize de yeşil oldu. Buradan yine sol.
Kimse ışığını açmıyor. Saat kaç oldu bu arada? Saatimiz daha sabahmış. Tamam, ben de kapatayım o zaman. Sabah 11'e geliyor. Hadi abicim. Bak şimdi bunların yüzünden bekleyeceğiz böyle. Ama ben beklemeyeceğim tabii ki. O bekle dursun, ben kaçacağım. Nereye çarptım pardon? Nereye çarptım? Lan yukarıdaki şeyi ışıklara çarpmadım herhalde, değil mi? O kadar da olmaz. Beleşten puan kırıyor bu oyunda var ya. Anlamak zor bazen de cidden. Daha geniş girmem lazımdı. Şuradan da yetişeceğim. Yetişmesem de geçeceğim. Hiç sorun yok. Sarıda geçtik. Tamam. Erfurt'a gelmek üzereyiz. Hadi bakalım. Geldik bayefendiler. Steering steering deme bana. Geldik çünkü. Öyle mi dersin? Evet. Şöyle arabayı da kapatayım. Şunu da kapatayım. Evet beyefendiler, hanımefendiler. Erfurt'a hoş geldiniz. Lütfen iner misiniz? Kaybol. Hemencik kayboldular lan. Çantalar dediler. Hadi iyisiniz. Hadi yürüyün. Lan siz ne yaptınız? Beton yeni mi döküldü buraya? Lan ben de kaçayım hemen hop. Şşş. Dur, yürüyen araba varsa binebiliyor muyum? Bakayım şuna. Ah. Hadi bir tanesine binelim be. Lan araba yok. Ben bir lavabo arıyorum şu an. Bir işeyip gelsem iyi olacak. İyi hissedeceğim. Ha geliyor. Dur. Dur abi dur. Abi çok acil lazım da aracın. Binemiyorum. Binemiyorum maalesef. Bunların içinden geçemiyorum zaten. İçinden geçemediğin arabaya binemiyorsun. Öyle bir durum söz konusu. Daha hızlı koşayım. Ben çılgınım. Ben deliyim. Dur abi dur. Dur. Versene şu arabanı ya. Sana çok lazım değil gibi duruyor. Düzelttiler mi acaba beta'dan sonra onu? Eskiden arabaya biniyordum ben. Arabaya binmek istiyorum ben. Ne güzel yalnız. Saçlarımız efsane. Şu saçlar yakıyor, yakıyor. Abi gitseniz artık, ne bekliyorsunuz ya otobüsümün yanında? Allah Allah. Hadi gidin. Hadi. Hadi kapatıyorum dükkanı ben. Hadi bakayım. Hadi yolcu yolunda güzel.
Şöyle F12'yi de yapıştırayım. Evet, burada bölüm sonlandıracağım arkadaşlar artık. Logout dedikten sonra zaten XP'mizi de kazanmış olacağız. Şurada bir göstersin. 282 almışız. Yolun uzunluğuna bağlı tabii ki de doğal olarak fazla veya az verebiliyor. 104 kilometre yol yapmışız. Toplamında 1218 XP'm varmış. Service kısmında her şekilde gayet mükemmel bir şey yapmışız. Departure. Yok, yoktu ki departure falan. Air conditioning. Abi kimse iyi kötü falan demedi ki, bunu da düzelteceğim. Announcement played. Kesinlikle oynatmamız gerekiyormuş çünkü 10 puan veriyormuş gördüğünüz gibi. Vay. Güzel. Güzel. Bunları öğreneceğiz. Check-in, sold invalid ticket. Bu da sanırsam express değil. Kendin manuel olarak check-in yaptığın zaman puan veriyor her biri için. Uğraştı adam ya falan diye eski kafa için. Kaza yapmamamız lazım. Bir tabi direksiyon olayı. Drive on road. Yani bir zahmet. Speed konusu olabiliyor böyle, hız limiti. Level 3 olmuşuz bu arada. Bir de ses efekti falan vereydiniz. Evet, bakın hava şartları açıldı. Yeni bir yol açıldı. Oo, genişlettik. Bayağı genişlettik. Harika. Çok çok süper ilerliyoruz. Harika gidiyor oyun. Kesinlikle şu an keyif almaya başladım son iki bölümdür. Sizin için de umarım öyledir. Ben inanıyorum ki ben keyif aldığımda siz de keyif alıyorsunuzdur. Çünkü bu benim sunumumla direkt bağlantılı bir durum olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Seri videoyu beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Beni seviyorsanız Instagram'dan <laughs> takip edin. Ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.